Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Etsy'de dijital ürün satışı yapan veya fiziki ürün satışı yapan arkadaşlarımızın sorularını cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bu konularda kanalımızda 1400'ün üzerinde abonemiz olduğundan dolayı yeni abone sayısı çok fazla var. Birçok önceden cevapladığımız benzer konularda ki cevaplarımızı yineleyeceğiz. Eski arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Ama ekstradan belki diğer videolarda gözden kaçan bir konu varsa sizlerin de izlemesini tavsiye ederim. Evet, merhaba, inşallah bu yorumu görürsünüz demiş arkadaşımız. Yorumlarımızı mutlaka cevaplandırmaya çalışıyoruz. Belki birkaç günlük gecikmeler de olsa mutlaka buradaki sorularınızı cevaplandırıyoruz arkadaşlar. Sorularınızı sormanıza devam edin. Biraz şu şekildeki videoları veya yorumları cevaplandırmıyoruz. Biraz siyasi içerik varsa, argo tabirler çok kullanılmışsa, yani sistem yerine bizim videodaki açıklamalarımıza dalga geçmek tarzında yorumlar yapılıyorsa bunları cevaplandırmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizler de ciddi bir iş yapıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve sorularınızı doğru, mantıklı bir şekilde cevaplandırmaya çalışıyoruz. Hayal satmıyoruz burada. Yani sizleri ya hiçbir şey olmaz, şunu da yapabilirsiniz, bunu da yapabilirsiniz, aa şurada şu oldu, ben şöyle yaptım gibi hiçbir şekilde bilgilendirme yapmıyoruz. Dolayısıyla bizlerin de emeklerine saygı noktasında böyle dalga geçer tarzındaki yorumlarınızı veya sorularınızı cevaplandırmıyoruz arkadaşlar. İkincisi, vergi kaçırma veya kanuni olarak vergi dairesiyle problem yaşatabilecek sorulara burada cevap vermiyoruz. Çünkü burada internette bizler de bir kamu hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. Size doğru bilgilendirmeye çalışıyoruz ama direkt kimsenin vergisini ödememesi veya vergi ödemesini de sağlamaya çalışmıyoruz. Yani vergiden ne kadar avantajlı bir şekilde yararlanabilirseniz bizler için o kadar memnuniyet verici. Ama kaçak veya vergi kaçırmaya yönelik sorulara burada cevap vermemeye çalışıyoruz. Vermiyoruz da. Bu da bir sorumluluk içeriyor. Dolayısıyla buradaki arkadaşımız bu yorumu gördük ve cevaplandırmaya çalışacağız. Etsy'de web sitesi template satıyorum. Yani web sitesi herhalde tasarlıyor. Yani tasarladığım web sitelerini satıyorum. Kendi tasarladıysa bu durum değişiyor. Kendi tasarladığı web sitelerini Etsy üzerinden satış yaparsa, yani yurt dışındaki müşterilere satış yaparsa çok güzel vergisel avantajları var. Tasarım ihracatına da girer. Yazılım, web sitesi tasarımı aslında bir yazılımdır. Web yazılımı ihracatına da gireceği için çok güzel vergisel avantajları var. Bu konularda bizi ararsanız biz size yardımcı olabiliriz. Ama vergi muafiyeti, esnaf muafiyetine girmiyor. Vergi muafiyeti denince tamamen vergiden muaf ve şirket kurmayı gerektirmeyen bir konu olarak algılanır. Ama vergisel avantajları çok olan bir sektör web tasarımı. Web tasarımının ihracatı kısmı. Güzel vergisel avantajları var. Şirketinizi kuruyorsunuz. Şirketinizi doğru NACE kodu üzerinden kurmanızı sağlayın ve faturalarınızı ve vergi hesaplamalarınızı mali müşaviriniz de bu alana uygun olarak hesaplarsa çok güzel vergisel avantajları olabilir. Limited şirket veya şahıs şirketi kurmamız fark eder mi diye sormuş anne arkadaşımız. Yani şahıs şirketiyle başlamanızı öneririz. Maliyetleri, şirket kurulum maliyetleri çok düşüktür. Kapanış kısmı da çok çabuk bir şekilde yapılır. Ama limited şirketi kurmanız da bir avantaj mıdır? Çok yüksek gelir elde edenler de avantaj olabiliyor. Ama düşük oranlarda satışları gerçekleşiyorsa şahıs şirketiyle başlamaları mantıklı olabilir. Evet, bir soru daha var burada. Öncelikle video için teşekkür etmiş. Bizler de izlediğiniz ve yorumlarınızla bize katkı sağladığınız için bizler de teşekkür ediyoruz. Ben dijital planner'ımı satmak için Etsy hesabı açacağım. Şahıs şirketi de açmadım daha. Bir an önce açmalısınız. Gelir elde etmeden, daha önceki videolarda da söyledim. Gelir elde etmeye başlamadan şahıs şirketinizi veya limited şirketinizi açmanızı öneririm. Öğrenciyim ve Adobe Creative Cloud öğrenci üyeliğini aldım. Tasarımlar için her ay ödediğim diğer uygulama ücretlerini de şirket açtıktan sonra mı gider olarak göstermeliyim? Yoksa açmadan önce yaptıklarımda sayılıyor mu? Hayır, açmadan önce yaptığınız harcamalar sayılmaz. Bu Adobe Creative kısmına ödediğiniz paralar sizin bu dijital planner'ımı yaparken harcadığınız bir ücret olduğu için, harcama olduğu için bunları vergiden düşebilirsiniz. Sizin işinizle doğrudan alakalı. Örneğin tableti 2023 Mayıs'ta aldım ama şirketi Temmuz'da açtım. Önceden aldığınız tabletle ilgili masraflar şirketi sonradan açtığınız için gider olarak kabul edilmeyecektir. Dijital planner kısmını biliyorum. Bunu kendiniz tasarlıyorsanız, bu dijital planner'ı kendiniz üretip, kendiniz tasarlayıp satıyorsanız bununla ilgili de daha önceki bu web tasarıma benzer bir şekilde tasarım ihracatı kısmında güzel teşvikler, vergisel teşviklerden yararlanabilirsiniz. Ama tüm vergisel teşvikler vergi öderken önünüze çıkan veya vergi hesaplanırken önünüze çıkan teşviklerdir. Dolayısıyla verginin hesaplanabilmesi için de öncelikle şirketinizin kurulup mali müşaviriniz sizin vergilerinizi güzel bir şekilde hesaplaması lazım. Bu şekilde bunu da izah edebiliriz.
Şahıs şirketi, mesela bu tip sorulara çok cevap vermemeye çalışıyorum. Şahıs işletmesi zorunluluğu saçmalık. Yani bir ifadeyi kullanırken bize karşı kullanmıyorsunuz bunu ama onun mantığını önce bizden bir sorun. Şahıs şirketi neden istiyor Etsy? Neden diğer kuruluşlar istiyor? Burada şahıs şirketini Etsy istemiyor ama vergi verebilmeniz için devlet sizin karşınızda bir şirket veya bir muhatap görmek istiyor. Muhatabı olmadığı bir mükellef diyelim kişiden vergilerini alabilmesi mümkün değil. Ben yine de bu soruya cevaplandırmışım. Yani belli gelir seviyesinden sonra zorunlu olması lazım. Hiç satış yapmasa bile insan muhasebeci aylık vergiler, belirli vergiler ödemek gerekiyor. Yani önce mağazanızı kurun. Belli gelir seviyesine ulaştığınız zaman, yani hesabınıza para geleceği zaman bir şahıs şirketi kurabilirsiniz. Şahıs şirketi kurmak da çok ciddi maliyetler gerektirmiyor arkadaşlar. Etrafta sizden böyle çok ciddi ücretler talep edip şahıs şirketinizi kurarız derlerse o zaman bunlar sizin için korkutucu olabiliyor. Kendiniz bile şahıs şirketinizi kurabilirsiniz. Belli bir mali müşavire danışmanızı öneririz ama kendiniz bile kurabiliyorsunuz normal şartlarda. Ama zorlandığınız konular olabiliyor. Yanlış ve eksik bilgi verip sonradan geri dönülemez, düzeltilemez bir şekilde şirketi kurabileceğiniz için mali müşavirlere yönlendiriyor maliyede. Ama yani her şey saçmalık değil arkadaşlar. Ben devleti burada savunmak istemiyorum ama dünyanın her devleti vergiler üzerine sistemlerini kurarlar. O vergileri almasalar bile o firmaları kayıt altına almak isterler ve takip etmek isterler. Dolayısıyla burada bu tip ifadeler sizi bağlıyor ama biraz böyle genç arkadaşlarımız da var. Onları anlayışla karşılıyorum ama sistemi anlamak için biz size yardımcı olmak için buradayız. Belli noktalarda sizlere destek vermeye çalışıyoruz. Bir soruyu daha cevaplayayım, kapatayım. Benzer soru olduğu için ben Shopier üzerinden e-kitap satışı yapmak istiyorum. YouTube ve sosyal medya içeriği üreticilerinin dahil olduğu sosyal medya içerik üreticiliği muafiyet belgesi alarak gelir vergisine tabi tutulup o açtığım banka hesabını göstersem şirket açmadan sıkıntı çıkar mı? Ya burada YouTube ve sosyal medya içeriği üreticiliği ile ilgili videomuz değil bu. Soru orayı kapsamıyor ama e-kitap satışı yapmak bir muafiyet ve YouTube içerik üreticiliğiyle bir alakası yok arkadaşlar. E-kitap satışı yapmak da dijital planner gibi, web tasarımı gibi bir hizmet değil. Neden? Çünkü siz o kitabı kendiniz yazıyorsanız Kendiniz o kitabı üretiyorsanız sizin zaten farklı vergisel avantajlarınız oluyor. Burada e-kitap demek bir kitabı alıp satmak olacağı için eğer o manada anladıysam o zaman bir ticarete giriyor zaten bu. Bununla direkt alakası yok. Ürünü direkt görsel olarak gönderiyorsanız hizmet ihracatına girer ama hizmet ihracatındaki vergisel avantajı da belli sektörleri kapsıyor. Mesela yazılım, işte web tasarım, tasarım gibi, muhasebe hizmeti gibi. Yani buradan yurt dışına bu tip hizmetleri yapıyorsanız tasarımı, yazılımı kendiniz üretmesi gerekiyor. Başka bir yerden hazır bir şekilde almış olmamanız lazım. Şimdiden bu şekilde bilgilendirme yapmış olalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.